Herkese selamlar dostlarım. Uzun bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyiz. Klasik açılışımız uzun bir aranın ardından. Evet, e, biz de bildiğiniz üzere bizim kanal böyle arkadaşlar. Bizim kanala ben e, videoyu bir sık sık atarım. Bir aradan böyle bir ay geçer, ayda bir atarım. Bazen iki ay olur, iki ayda bir atarım. Bazen bir yıl ortalıktan kaybolurum, ondan sonra tekrar atarım falan filan. Evet dostlarım, neredeyiz? Almanya'dayız. Gördüğünüz üzere ee, Berlin otobanına çıktım. Yarın için B M W'den yükleme atmışlar. Ee, ama park yeri için B M W beni kabul etmedi. Dedi kardeşim get out dedi, Scheiße dedi. Ondan sonra başka bir şey demedi. Ben de çıktım gittim. Şimdi kendimize şöyle güzel bir e, park yeri bulalım. Bir ikincisi e, park yerinden önce diğer en büyük sıkıntım arabamın e, son adresimi boşaltırken tam makaslama yapmak zorunda kaldım. Bu tam makaslamayı da yaparken yaparken e, elektrik kablosu, yani dorseyle çekicinin arasındaki A B S, elektrik, hava diye ayrılan kabloların arasından elektrik olanı koptu. Ya daha doğrusu dorseni, dorseyle çekicinin o arasındaki demire gelmiş. O da onu kopardı haliyle. Yani anlayacağınız elektriğimiz yok. Elektriksiz e, ilerliyorum. İlerlemeye çalışıyorum. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Bu arada tablet aldım. Tablet değil, bildiğimiz televizyon kendisi. E, on dört nokta üç inç T L C'nin bir tableti. E, gayet memnunum. Güzel, kaliteli bir tablet. E, üç yüz altmış euroya aldım Slovakya'dan. Başarılı. Çok fazla işimi görüyor. Yani şuraya asıyorum arkadaşlar. Buraya astığım zaman ya bildiğimiz televizyon gibi de kullanıyorum. Ulan projektör denedik. Bilgisayar denedik. Laptop denedik. Ama en güzel tablet abi. Elinin altında tık tık. Bazen de şuraya koyuyorum. Ama oraya koyduğum zaman işte aracın özelliklerini kullanamıyorum. Şu anda en güzel yer orası. Ee, beni idare ediyor. O değil de bir an önce şu aracı hemen bir parka çekip e, kopan A B S, A B S demişim, elektrik kablosuna nasıl bir tamir yapacağım onu merak ediyorum şimdi. Çünkü baya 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 bir maalesef sıkıntılı. Kopan yere de baktım. Nereden baksanız baya bir sağlam kablo kalabalığı var yani. Tek tek pinlerini tekrar birleştirebilmem vakit alacak gibi duruyor. Ama bugün vaktim var. Tüm gün boşum. Çünkü yüklememi yarına atmışlar. Ama ben bir şansımı denedim. Dedim bir gideyim oraya. E, yüklememi yapayım. Ne gördün oğlum yine? Olmayan şeyleri görüyor arkadaş ya. Muhtemelen şu dubaları gördü. Ama Allah'tan sert frene falan basmıyor yani. Öyle terbiyesizlikler yapsa işimiz zor. Hele yağmurlu havada Allah'tan ayıkıyor yani onu.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi durum bu. Kabloyu çıkardım. Şuradaki kablodan, işte dediğim gibi elektrik kablosu olan. Burayı temizce kestim. Burayı da temizce kestim. Bunlara bakayım, birbirine ek yapacağım ama sağlam parçalanmış. Hatta şuradaki çıkardığım ara parçanın nasıl ezildiğini de göstereyim size. Nereye gitti o? Ha. Gel bakayım buraya uşak. Gördüğünüz gibi anası ağlamış. Yani bunu böyle bayağı bir uzun bir mesafe kopardım. Artık kısalacak kablo. Ama da yama yaptıktan sonra artık ne kadar dayanır, ne olur, ne gider, onu da hep birlikte göreceğiz. Bakalım, dediğim gibi şimdi ben şunu şundan bir ek yapmaya çalışayım. Şansıma da hava buz gibi ya. Ek yapmaya da çok bir malzeme yok ama bunlarla artık ne kadar olursa hiç yoktan iyidir. Evet dostlar, durum şu anda bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir elektrik kablosunda kaç tane böyle ayrı ayrı pin var. Maşallah yani bunları böyle ayırmam bayağı bir zamanımı aldı. Bakalım şimdi ikisini birlikte bir birleştirmeyi deneyeceğim. Ama şöyle bir durum var. Ee, bunları birleştirdiğimde sağa sola esnediğinde bunların kopmaması lazım. O yüzden bayağı bayağı iyi bantlamam lazım. Bakalım, geçelim işleme. Evet dostlarım, uzun uğraşlar sonucu şöyle bir garip bir sistemden bağladım bunları. Yani Winkler firması bunu görse kör olurdu herhalde. Bu arada elim ayağım battı hep. Ee, kablo greasliydi. O yüzden altına böyle peçete meçete yaptım ki sıkıntı olmasın başımıza diye. Böyle tek tek bağladık bunları, bakalım. Yani bunların kopmama şansı da çok düşük de bakacağız artık, yolda giderken göreceğiz durumu. Evet arkadaşlar, hastayı taburcu etmeye yaklaştık. Şunu var ya, yemin ediyorum. Yani Winkler Minkler biri bir görse ya diyecek bu ne kardeşim? Bu ne? <laughs> İlk yardım malzemesiyle bunu niye kapatıyorsun? Olsun, garanti olsun. Altına elektriği çarp, çaktım. Sonra şu zımbırtıdan da yaptık. Dışına da bir de cam bant. Elektrik fan, bandın fazla olmadığı için arkadaşlar bunu bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Evet, bakalım iş görür mü? Görür. Yeter ki su almasın. Ee, hiçbirine birbirine değip de iletkenlik yaratmaması için de komple zaten araya bantlar da çektim. Beni e, garajımıza kadar atsın. Ondan sonra zaten muhtemelen yeni kablo alırım oradan. Yoluma devam ederim. Evet dostlar. Arkadaşı yaptık. Biraz komik oldu ama oldu mu oldu. İş görür. Arka tarafı da kontrol ettim. Bütün ışıklar yanıyor. Bir sıkıntısı yok. Şuradan da göstereyim. On on.
Evet dostlarım, ee, bu şey muhabbeti sonunda bitti. Kablo muhabbeti. Oğlum ben niye kararmışım lan böyle? Gitgide zenci olmaya başladım ben he. Lan sarışın bir adamdım ben. Ne oluyor oğlum bana? <laughs> Evet arkadaşlar, ee, kablo işini hallettim. Kablo tamam. Berlin'den de yaklaşık Dresden'e kadar geldim ve kabloya bir şey olmadı. Hatta bazı hafif keskin dönüşler falan oldu. Ben kopar diye düşünüyordum. Sağlam yapmışız. Kopmadı. Ee, hatta isterseniz sizlerle birlikte bakalım tekrar. Ben de bakmadım çünkü durdum buraya e, pause için. Hem dedim karnımı doyururum. Yemek falan yaparım. Hatta sizlerle beraber yaparız bir akşam öğünü. Ee, öyle bir de videoyu dedim parça olaraktan bir çekeriz. Evet, gidelim bir kontrollerini yapalım arkadaşlar. Bakalım bizim ışıklar hala duruyor mu? Evet dostlarım, ee, şimdiki arka stopları bir kontrol edelim. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şimdi anahtarımızda şurada bir en altta test butonu var. Ona basalım. Testi yapsın. Evet, önce şuna bakalım. Hepsi yanıyor mu? Evet, gördüğümüz gibi sırayla bekliyoruz. Burası tamam. Sinyal, stop, geri, fren. Şimdi bu tarafa bakalım. Evet, sinyal tamam. Stop tamam. Geri tamam. Stop tamam. Sinyal, stop, geri. İşte fren, stop dediğim fren lambası arkadaşlar. Gördüğümüz gibi halen daha sapasağlam çalışıyor. Aynen. Tamam, sağlam işte arkadaşlar, gördüğümüz gibi bir sıkıntı görünmüyor. Aradan kabloya bakalım. Kablo ne durumdaymış. Evet, benim mühendislik harikası tasarımım. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da sağlam duruyor. Yani çok Allah'a emanet, değişecek dediğim gibi. Ama bakalım işte. Şimdilik idare ediyor. Neyse, geçelim yemek faslına. Şimdi gelelim yemek faslına. Bugün ne yesek, ne yesek, ne yesek. Dolabımızda neler vardı bir ona bakalım arkadaşlar önce. Evet, şimdi sizlerle birlikte dolabımızda ne varmış bir bakalım. Ona göre bir yemek yapalım. Ee, şimdi şu yoğurdu bir kere bir çıkaralım arkadaşlar. Yoğurt olmazsa olmaz. Peynirle işim yok. Ee, bu arkadaş şu anlık değil. Bu şu anın durumu değil yani. Ee, şöyle bir sos. Bu sosu da dün aldım. Ee, Balls Eye diye. Ee, muhtemelen barbekü sos. Aynen barbekü ama acılı diye tahmin ediyorum. Bunu çıkarınca aklıma ne geldi? Spagetti geldi. Ve şöyle bir e, dün birazını kullandım. Bugün de kalanını kullanayım çünkü tavuk çok yaşamıyor. E, nedir onun adı? Diyorum ki Tavuk yapalım. Soslu tavuk. Yani e, spagetti ve soslu tavuk bence güzel gider diye düşünüyorum. E, başka bir şey ne var burada? Başka da bir şey yok. Ee, yine bir et daha var. Yine soslu bir et. Dana sırtı. Sırt mıdır nedir artık çok bilmiyorum. Malzemelerimiz bunlar. Yoğurdumuzu da buraya koyalım. Ee, etimiz burada ve artık pişirme araçlarını çıkarayım ben. Evet arkadaşlar, e, tüpümüzü çıkardık. Benim kamp ocağı bu. Ee, şöyle tüpleri var. Zaten bunu daha önce göstermişimdir muhtemelen. Türkiye'den çıkarken alıyorum böyle Ork Camp'in. Gayet güzel, başarılı. Uzun sürede gidiyor yani. O yüzden ben çay çorbayı zaten yapmıyorum. Yani çayı yapacaksam da şuradaki kettle'da yapıyorum. Ev tipi kettle, tık tık hemen hallediyor zaten. Evet. Güzel, canavar. Hemen ee, suyumuzu da ekleyelim. Su nerede vardı? Su şuradan alalım bir tane. Evet, gelelim yemek konusuna. Ee, arkadaşlar yemek yapmaktan falan gram anlamam. Bakmayın işte böyle makarnaydı, pilavdı yaparım. Pilavı güzel yaparım bu arada. Pilav çünkü benim en sevdiğim yiyecek. Ee, makarnaya su ne kadar koyalım? Koy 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 koy. Aynen, yeter. Bu kadar yeterli. Sonra bunun suyunu bir kaynatalım. Ondan sonra spagettilerimizi içine koyarız. Bunu bir kaynatalım ama önce. Kapağını da kapatalım. Tamamdır. İşlem tamam. Evet arkadaşlar, e, spagettimiz tamam. Şimdi ufak ufak ne yapalım? Tavuğumuzu yapalım. Yağını koydum. Yağını ufaktan bir ısıtalım. E, bu arada kabinde yemek yapılır mı diyenler lütfen abonelikten çıksın ve kanalı terk etsin. Bunu artık açıklamaktan sıkıldım ve dikkat ediyorum. Çoğu YouTuber da bunu açıklamaktan sıkılmış zaten. Arkadaşlar benim arabama binenler bilir, bir kere bile daha yemek kokusu alan olmamıştır. Ha, bu şekilde yemek yapıp da nasıl koku e, almıyorlar, onu da detaylı anlatırım. Zaten sağ sol tavan her yer açık oluyor genelde. Yağ sıçramıyor mu, olmuyor mu? E sıçramıyor abi işte, nerede? Ha, şimdi yapacağız. Hep beraber görürsünüz. Sıçrıyor mu, sıçramıyor mu? Sıçratarak yaparsan evde de sıçrar her yere. Ama doğru düzgün pişirmesini bilirsen hiçbir şey bir yere sıçramaz arkadaşlar. Şimdi ya dışarıda yapmasını ben de seviyorum aslında ama her yerde değil. Şimdi bu parkta e, biraz toz var sağda solda. İster istemez yemeğe falan da kaçıyor. Yani dışarıdaki hijyen çok bence uygun değil yemek pişirmeye. Hele ben şeyi hiç anlamıyorum arkadaşlar. Bu tozlu parklarda falan özellikle dolap açıp yapıyorlar bizim abilerimiz. Ondan sonra hijyenden bahsediyorlar. Gerçekten komediler. Neyse.
Bu arada kapağımızı da kapatalım. Bakın böyle kapağı kapattık mı abi? Bu şekilde yağ ma sıçramaz. Zaten şimdi kendiniz de göreceksiniz. Yağ sıçrıyor mu sıçramıyor mu bakalım. Bak şu an cızırdamaya başladı. Yağ görebiliyor musunuz? Bence görmüyorsunuzdur. Ee, ufaktan pişsin. Bu da ondan sonra ee, çeviririz. Evet dostlar, gördüğünüz üzere e, tavuklu spagettimiz hazır. Yanına greyfurt suyumuz, yoğurdumuz. Şu arkadaşı da bir deneyelim bakalım. Ee, umarım beğenirim. Steakhouse Barbecue hesabı. Bakalım nasıl bir tadı var. Hani insan buna bir ağızlık falan koyar. Bu zımbırtılara McDonald's'ta falan bunların küçüklerini veriyorlar. Çok mu koyduk lan? Küçüklerini veriyorlar, görmüşsünüzdür. Abi elli sent para alıyorlar. Küçücük ya. elli sent de hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam çok para yani. Al sana kocaman iki euroya mı üç euroya mı ne aldım. Evet dostlarım. Akşam bir tırcının akşam rutini de bugünlük böyleymiş diyelim. Ben ufaktan gömülüyorum. Videonun devamında sizlerle birlikte yolumuza devam ederiz. Evet dostlarım, karnımızı doyurduk. Ufaktan ince ince artık yolumuza devam edelim. Bakalım takodan ne kalmış bize. bir saat yirmi altı dakika durmuşuz. dört buçuk saat sürüş veriyor. dört saat elli iki dakikada e, total var. Yani hemen hemen dört buçuk saatlik yolumuz var. Artık ince ince yapıştıralım. Evet, ekranlar niye gelmedi lan? Heh, bir an dedim hayırdır inşallah ekranlar gitti. Evet dostlarım, ufaktan ben yola doğru çıkıyorum. Artık ee, muhtemelen kaydı nerede devam ettiririz? Novazamki garaja gidiyorum. Belki orada bir devam ederiz küçükten. Hafta sonu orada olacağım çünkü. Ondan sonra kapanışımızı yaparız. Evet arkadaşlar, garaja sonunda vardık. Kadirhan Bey gördüğünüz gibi gayet mutlu. Evet Kadirhan Bey. Çok oynamayı ne zaman özledim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Kadirhan çan çalıyor kardeşim. Recep abi.
Kiliseye çağırıyorlar.
Hadi abi. <laughs>
Olarak görevimi yerine getireyim.
<laughs>
Oğlum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz yapılar bayağı eski duruyor.
Evet, kodallı bak, çok teşekkür ederim. Yani hep camiye gidecek halimiz yok ya.
Tabii canım.
Arada sırada kiliseye de gitmek lazım. Orası da.
Abi her tarafı memnun edeceğim. Her tarafı memnun edeceğim.
Zaten bizim kiliseye, katedrale yaptığımız yardım değil mi Recep abi?
Sağlam alacağız.
<laughs>
Evet.
yirmi euro, yirmi euro.
<laughs> Kilise yaptığımız yardımı kimse yapmamıştı. En son bir üç yüz seksen yardımı yapmıştım ben.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar burada yolda bize ceza kestikleri zaman kiliselere, katedrallere yardım olarak götürüyorlar bizden. O yüzden cuma çıkışı bazen eşitliyorum o durumu. <laughs>
Evet. O da güzel.
Tabii.
Ayinlerle bizi karşılıyorlar, ayinlerle gönderiyorlar.
Meryem Ana'nın kucağına gidiyoruz.
Bu da lazım. Bu da lazım.
Tabii ki.
Tabii o ben.
Bu da lazım. <laughs>
Şurada bir kilise var. Bu kilise neydi?
Bu amca kim acaba?
Bakımda.
Kaç? bin dokuz yüz kaç yazıyor? bin sekiz yüz otuz bir. bin sekiz yüz seksen bir. bin dokuz yüz elli sekiz.
Ne bu?
Kimmiş bu?
Dördüncü Francis.
Muhtar ya. Buranın muhtarı.
<laughs> Ya. <laughs>
Ben belediye başkanı falan zannetmiştim ama bu tabii lazım değil.
İlk B A G.
<laughs> Lazım değil. İşimizi çözmez.
İlk B A G.
Atlı arabaları
Tabii tabii.
ehliyet ruhsat.
<laughs>
Atın takoya bakıyor.
Sağ disk bitmiş. Git değiştir.
Toynağı diyor ki toynak değiştirecek.
He, şey neydi? Ee, atın nal, sağ,
O değil de kend...
Nal nal.
sağ ön nal değişmesi lazım.
O değil de kendimi Slovakya'da değil de Hollanda'da gibi hissettim şu an. <laughs> Bu
Evet, şu köşede eki üflesek mi falan diyormuş.
O ayrı.
Tabii.
<laughs>
Üflesek yakalayamazdık bu kafayı.
Bak Meryem Ana'yı çek, Meryem Ana.
Meryem Ana.
İşte babayı bulamıyoruz. Hep ana bana nasıl satayım.
Hep anam baba belli değil.
Biz de inanıyoruz.
Baba belli değil.
Biz de inanıyoruz. Evet dostlar, burası Slovakya Trnava.
Elini de çek de bir şey olasın.
Ay mı var bugün? Aynen.
Ya da düğün merasimi var galiba, baksana.
Düğün de olabilir, evet.
Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire.
<laughs>
Ay o yandan bu yandan. O tarafta bir şey yok başka.
Şu binanın...
Bir şey yok, bir şey yok.
Evet arkadaşlar, eee, bugünkü Trnava olayımız da bitti. Gezimizi tamamladık. Servisimizin de sonuna geldik. Dondurmamızı da yedik.
<laughs>
<laughs> Evet, Slovakya'dan da muhabbetler böyleydi. Evet abi, siz bir şey diyorsunuz mu? Videoyu ufaktan kapatıyoruz.
Var mı diyeceksin abi? Yok o.
Aynen, Recep abi şu an.
Recep abinin özel işleri var.
Güzel.
Ben meşgul.
Ben meşgul patron.
<laughs> Patron meşgul.
<laughs> Evet, senin başka diyeceğin var mı?
Benim diyeceğim e, arkadaşlar, yola gusülsüz çıkmayın. E, sonra <laughs> böyle benim gibi e, kablanız kopmasın, lastiğiniz patlamasın.
Arkadaşlar düşmeyin.
Düşme Ahmet'im, Ahmet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.